Bir ekip yeter zaten işte, bu belli. Evet, arkadaşım bir anısı var galiba.
Hocam bu bunu gösteriyor. Ümit Davala'nın.
Dağılanım var. Bir tane benim e, Dortmund maçında, Şampiyonlar Ligi maçında, bu ilk oynadığımız Dortmund maçı. İlk, ilk yarıda orta sahanın göbeğinde oynuyorum ben. Normalde sağ tarafta oynarım.
Evet.
Kötü de rezil de oynadım ilk kırk beş dakika. Şimdi sonrasına girdim ben. Hoca girdi içeriye, beni bu halde gördü böyle yan yanak. Böyle yaptı. Aman hiç bozma oğlum dedi. <laughs> Direkt duşa gir. <laughs> Direkt duşa gir, hiç bozma dedi.
Bir kere kulübedeyiz. Suat abi, Arif, ben hep beraber oturuyoruz. Suat abi tabii yine araya böyle espriyi bıraktı. Bunların hepsi arkaya yaslandı. Bir ben kaldım böyle gülerken önde. Hoca beni gördü orada. Tabii öbür maç ben on sekizde yokum.
Arif anlatsın. Arif anlatsın.
Biliyorsun ben Hasan Şaş bir hafta öncesi ya Okan cezalı mıydı ya Ümit biri cezalıydı. Hasan Şaş oynamıştı onun yerine. Öbür hafta işte mecbur Hasan Şaş'ı işte yiyeceğiz bir şekilde yani. Hocam da maça gideceğiz. Hocam seni çağırıyor diyor Hasan Şaş'a. Hasan Şaş yukarı çıkıyor. Hocam da tıraş oluyormuş o esnada. Oğlum Hasan hayırdır sakat mısın? Yok hocam. Sakat mısın? Hatırlıyor musun Müfit hocam?
Çok teşekkür ederiz.